Merhaba arkadaşlar. Atlas'ın kanalına hoş geldiniz. Atlas bugün mega garajıyla arabalarını kaydırıyor. Garajımızın asansörü de var. Hadi Atlas, asansörden arabaları yukarı çıkar bakalım. Süper. Araba yukarı çıkıyor şu an. Arkadaşlar Atlas tekrar arabasını yukarı çıkarmak için çabalıyor. Ve çok az kaldı. Araba geldi sayılır Atlas. Bravo, başardın. Süpersin Atlas Ege. Biraz daha çevir. Evet. Hızlı kayıyor şimdi. Arkadaşlar bakın. Trafik oldu anneciğim burada. Şimdi böyle yapalım. Bir sürü araba kayacak arkadaşlar. Çevir Atlas sen. Çevir.
Asandı.
Çevir oğlum. Çevir.
Annem bunu aldım.
Bunu sana kim, bunu sana kim aldı?
Ana bozuldu.
Bozulmadı anneciğim, dur. Yardım edeyim sana, yoruldun sen biraz. Evet arkadaşlar, Atlas'ın otoparkı. Hadi çevir anneciğim biraz daha.
Ay gelmedi, gelmedi.
Geliyor, sen çevir. Arkadaşlar Atlas yoruldu biraz da ben çevireyim. Çevir anneciğim, geliyor, çok az kaldı. Bravo sana, az kaldı Atlas. Çevir bakalım.
Ana asandı.
Az kaldı, evet tatlım.
Bu asandı.
Tekrar çevir. Yoruldun galiba. Biraz yardım edeyim mi sana?
Adım Verdim.
Yardım. Evet, bırak çevir kaysın ama bırak arkadaşlar görsün. Bakalım arkadaşlar.
Hayır.
Süper. Atlas'la beraber şimdi arabalarımızı kaydırıyoruz. Ay, çarpıştık arkadaşlar.
Evet. Bebek kaldırırım bunu.
Evet ama kamyon biraz büyük olduğu için kaymayabilir. Bir de ne bakalım kamyon kayıyor mu otoparktan? Hadi anneciğim getir kamyonunu.
Bilmiyoruz.
Efendim Atlas. Her yerimiz araba arkadaşlar. Burada da arabalarımız var park edilmiş halde. Burada da var park edilmiş halde.
Ebe ikisi. Ebe ikisi.
Evet anneciğim, ikisi aynı.
İkisi.
Göster bakalım, bakayım. Koy bakalım halının üstüne. Bravo, çok güzel.
Ama nereye kaldıracağız?
Bunları kaydır bakalım Atlas Ege. Oo, çok hızlı kayıyorlar Atlas. Yaşasın.